Bu sene biberler güzel yani geçen seneye göre yani fiyatlar hemen hemen aynı, yükselme yok. Fiyat satışları aynı. Geçen sene mesela sene, sezon başına biberin ham maddesi yirmi yirmi iki liradan başlamıştı. Bu sene on dört on beş liradan başladı. Hani bu şekilde gidiyor. Yani fiyatlar şu anda stabil yani. Geçen seneki fiyatlarla aynı. Geçen sene kaliteli biber yani birinci sınıf Urfa'nın kendi yerli biberine yapılan bir ev isotu dört yüz lira dört yüz elli lira arasındaydı. Bu sene de aynı fiyatlar aynı, dört yüz lira dört yüz elli lira arasında. Bir de mesela e, ikinci kalite olarak verdiğimiz iki yüz elli liralık biberlerimiz var. Onlar da Urfa biberinden yapılmıyor. Yine ev yapımı şeklinde yapılıyor. Yalnız o fırfır dediğimiz böyle biberin cinsi Urfa biberi değil. Farklı biberdir o. Ondan yapılıyor. Onlar da iki yüz elli liraya geliyor. Ama Urfa biberin biraz aroması ve lezzeti daha çok olduğu için, daha lezzetli olduğu için Urfa biberi daha çok tercih ediliyor. Fiyatlar birinci sınıf biber dört yüz ile dört yüz elli lira arasında. İkinci kalite ev biberleri de iki yüz elli lira bandında satışa devam ediyor. Şanlıurfa'nın yerlisi kendisi zaten büyük oranda evinde yapıyor. İşte e, mesela bizim şehrimizin insanı olup da mesela yurt, şehir dışına gitmiş çalışma, çalışıyorlar. Ekmeğini dışarıdan çıkarıyor. O tür onlar gelip talep ediyor. Ondan sonra işte Şanlıurfa'nın namını duyup da gelip burada alışveriş yapmak isteyenler oluyor. Gelip alıyorlar. Artı yurt dışından özellikle son birkaç yıldır e, gurbetçi vatandaşlarımızın talebi çok. O şekilde taleplere yetişmeye çalışıyoruz.